Şimdi müsaade edersen gidiyorum ben.
Madem ben kötüyüm, seni geri kazanana kadar kötülük neymiş göstereceğim ona.
Oh. Ana. Oh. Çok kötüyüm ana. Yemin ediyorum çok fenayım. Müsaade et de eve gideyim ben.
Burada düşüp kalacağına git eve hadi. Orada ne halin varsa gör.
Sağ ol. Ah. Ah.
Kara gözler kurban olayım kara gözler. Oğul deryada
Vay be! Vay be! Sonunda kavuştuk ya kara gözlüm. Vay be! Ana!
Kaptanlar kara gözler.
Ana! Kara gözlüm eskisinden daha gıcır olmuş. Ya yemin ederim katır inadı var bu kadında. O haliyle mi götürdün kızı tarlaya ya? Ah be anam ah!
Nereye gideyim?
Ya ana ben gidiyorum ya.
Nereye oğlum?
Ya şu Hacı Emmiye tohumları dediydim. Gideyim bir bakayım ne yaptı ha?
Tamam tamam git. Söyle de iyi tohum versin ha.
Ha söylerim.
Of. Ah, su bitmiş.
E ana ben doldurur gelirim. Çeşme nerede?
Aferin benim güzel kızıma. Ha bak şu ağaçların orada çeşme var. Oradan doldurursun.
Tamam.
Fatma! Ya dur hele bak ne diyeceğim. Fatma! Ya Fatma! Fatma! Fatma beklesene! Ya Fatma! Fatma! Fatma beklesene! Fatma! Fatma!
Ne? Kız. Hatice miydi senin ismin? E ne yapıyorsun, iyisin?
İyi ne yapayım? Testiye su doldurmaya geldiydim. Gelmişken de bir kocama bakayım dedim. Gördün mü bayramı? Kara bayram bildin değil mi?
Ben onu bildim de. Yok görmedim ben onu. Ama yazık sana da kızım ya. Ya ben sana çok üzülüyorum gerçekten. Sen de ben gibi kadersizmişsin.
Niyemiş?
Ya diyorum ki sen bu bayramı daha çok ararsın.
Nasıl yani?
Kızım bu kara bayram var ya. Bu kara bayramın hakkı da fikri de benim Haceli'nin karısı Fatma'da.
Ne?
Ya beklesene hele Fatma! Ya Fatma! Ya Fatma! Bir dur. Neyin var?
Sen... Sen ne diyorsun? Olur mu hiç öyle şey? Bayram benimle evlendi, benim kocam.
Ya ben onu biliyorum da. Bu Kara Bayram'la Fatma'nın aşkını bütün köy halkı biliyor ya. Kızım sana hiç demediler mi bunu? Ha benim anlamadığım bu iki birbirini seven insan neden gidip başkalarıyla evlendiler ya?
Nasıl yani?
Yanisi bu Fatma var ya, benim Haceli'yle evlendi ya. Haceli ya, biz Haceli'yle aşk yaşıyorduk. Haceli bildiğin bana aşıktı ya. Ama bu kara kuru, çirkin bu sinsi kadın ne zaman ortaya çıktı? Haceli nikah bastı, beni unuttu ya. Bunu gören Bayram ne yaptı? Seni aldı kızım. İşte dedim ya kızım. Biz ikimiz de kadersiziz seninle. Sana da yazık, bana da yazık. Hadi.
Ya Fatma söylesene neyin var? Fatma iyi misin? İyi misin Fatma? Fatma iyi misin? Fatma! Fatma! Fatma!